Geciktim. Biraz geciktim Sayın Genel Başkanım. Geldim. Mustafa abi. Gel.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Her şey için çok teşekkür ederim Genel Başkanım.
Umut oranları yüksekliğinden tekrar
Beraber.
hemşerim. Evet.
Efendim yan yana bir daha alabilir miyiz?
Gel.
Efendim bir fotoğraf alabilir miyiz?
Sayın Balbay, Sayın Genel Başkanım.
Yavaş yavaş.
Ne de Gülşah.
Efendim arkayı da boşaltabilir miyiz hanımefendiler?
Arkadaşlar arkayı boşaltın.
İyi, çok güzel.
Tokalaşma alabilir miyiz Sayın Genel Başkanım?
Şey, çok memnun beraber uyuyacağız.
Efendim bir tokalaşma alabilir miyim?
Bir tokalaşır mısınız diyor.
Sayın Başkan.
İsterseniz hiç çekmeyiz yani. Evet.
Teşekkür ederim.
Buyurun efendim.
Buyurun.
Sağ olun. Sağ olun.
Siz de isterseniz eşinizin yanına geçin. Evet.
Sayın Başkanım.
Talihi daha erken ama biraz Evet.
Biraz gecikti ama oldu. Yani e,
Evet, evet. Akşamki konuşma biraz da duygusaldı. Evet. Tabii. Koşullar belki e, öyle bir konuşmayı gerektiriyordu. Evet. Gelecek biriktirmeniz de bizim için çok önemli.
şimdi gerçekten <laughs> gerçekten öyle.
<laughs>
E, şimdi tabii e, bilmiyorum anımsar mısınız? Ben e, kelimelerle oynamayı çok severdim.
Evet, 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 evet,
Siz de zaman zaman arar takılırdınız. E, bu kelimeler e, daha doğrusu siyasetle e, zaman zaman e, kullanmışlık da karşılıklı.
evet, evet,
E, ben bir defa e, çok teşekkür ediyorum. E, e, şahsınızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, hem beni milletvekili adayı olarak kabul edip saflarını alması beni hem içeride çok güçlendirdi.
evet,
Yani bunun e, bu tür şeylerin insana verdiği gücü anlatamam.
evet, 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 evet,
İnsanın bunu yaşaması gerekir. Yani e, kendimi çok daha güçlü hissettim. Yani e, ayrıca da daha sorumlu hissettim. E, Sayın Genel Başkanım şu anda ben hazırım diyorum.
evet, evet,
<laughs> Yani, yani şey e, ve önümüzdeki süreçte de e, ne düşerse yani çünkü e, şey için e, Hem yerel seçimler var devamında.
evet. Evet, evet.
E, çalışacağım.
Çok çalışacaksınız. Tabii.
Sizin e, genel anlamda e, yerel seçimlerde görev vereceğiniz yerlerde belediye başkan adayının yardımcısı ben olacağım diyeceğim.
<laughs> Evet. Öyle, öyle olacak, öyle olacak.
<laughs> Gerçekten.
Hep biz beraber çalışacağız.
Hep beraber, hep beraber.
Evet.
E, sizin koş, sizin enerjinize yetişir miyim bilmiyorum ama yani e,
E, yok, içeride büyük bir enerji biriktirdiniz. Onu göreceğiz. <laughs>
<laughs> evet. E,
Ee, Sayın Balbay'ın e, özgürlüğüne kavuşması e, bizim açımızdan büyük bir mutluluk. Ama bu mutluluğun buruk bir mutluluk olduğunu ifade etmek isterim. Sayın Balbay özgürlüğüne kavuştu ama hala tutuklu milletvekilleri var, tutuklu gazeteciler var, tutuklu avukatlar var, tutuklu belediye başkanları var, tutuklu askerler var. Baktığınız zaman e, çok sayıda aydının, ülkenin geleceğiyle ilgili yorum yapan, görüş yapan pek çok insanın hapishanelerde çürüdüğünü görüyoruz. Daha vahim olanı hapishanede ölüme yatırılanlar var. Tedavi edilmeyenler var. Türkiye bunları aşmak zorundadır. Dünyaya rezil oluyoruz. Demokrasimiz yara alıyor. Özgürlük söylemlerimiz havada kalıyor. Umuyorum Balbay bir başlangıç olur ve Türkiye bu kirliliklerinden tümüyle arınmış olur. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Oğlanla ne yaptınız? He?
Oğlanla e, birlikte uyuduk. Önce yani onu uyuttum yani beraber şey yaptık. Tabii şey e, ilk o burada kalacaksın dedim falan.
Evet arkadaşlar. Teşekkür.
Onu hallettik. Sonra sabah okula götürürken de arkadaşlar taşıyoruz.
Hayır.
<laughs>